Milli iradenin azim ve kararı kahraman, fedakar, fedakar, cesur milletimizin olağanüstü gayretleriyle yurdun dört bir yanında işgalcilere öncelikle dur denildi. Tarih boyunca esaret yaşamamış bu kahraman milletimizin iradesi Mustafa Kemal'in liderliğinde Türk Cumhuriyeti'ni kurdu. Atatürk milli iradenin ne kadar önemli olduğunu gelecek nesiller, nesillere aktarmak için bugününü geleceğimizin teminatı çocuklarımıza bayram olarak armağan etti. İnsanlığın ve özellikle vatanımızın hiçbir zaman savaş, kan ve acı görmemesi dileğiyle tüm çocuklarımızın ve sizlerin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıllaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Hoş geldin yirmi üç Nisan. Günlerdir yolunu bekledik durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı bahçelerdeki bütün ağaçlar. Caddelere taklar kuruluyor. Bizim marşı çalıyor bandolar. Nasıl sevinmeyelim geldiğine? Okulda bayram, evde bayram, sokakta bayram. Seni kucaklamaya geliyor bugün köyler, şehirler dolusu çocuk.
yirmi üç Nisan nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin övünüdür, yaşasın yirmi üç Nisan.